Yepyeni bir ormanda 99 geceyle daha karşınızdayım. Evet, şu an hiç düşünemeyeceğiniz bir gün hayatta kaldım. Evet, 105 gün boyunca dostlarım hayatta kaldım. Yani açıkçası hiç beklemiyordum. Çünkü dostlarım ben en çok en fazla 56 gün kalabilmiştim. Dostlarım bir AFK taktiğiyle 105 gün hayatta kalabildim dostlarım. Ne oluyor lan? Yukarıdan şeyler çıkıyor. Ve dostlarım bu 105 gün kaldığım için ben birazcık elmas da biriktirdim. Zombi klasını aldım. Evet. Bugün dostlarım olayımız ormanda 99 gece zombi klasını deneyeceğiz dostlarım. İlk kez aldım. Gördüğünüz gibi bir yıldız. Yani ilk kez aldım. Bunu oyun içinde deneyeceğiz. Çocukları kurtaracağız. Ne bileyim başka şeyler de yapacağız. 14 tane de elmasımız kaldı. Kaldı. Kaldı neye kaldı. Şimdi dostlarım klasın ilk görevi diyor ki zaten. Bir saniye. Ankıp. Lan dur. Çıkar dedim. Hayır hayır çıkarma. Dur dostlar yanlış klası çıkardık. Şöyle bakın Ankıp diyelim. Diyor ki dostlarım uzay kişi öldürme yap. 150 kişi öldürmemiz dostlarım. Direkt oyuna girelim. Zaten tavşan keserek falan başlarız. Ve direkt yani işimizi hallederiz. Bakalım dostlarım bir tane dijital silahla başlıyorsunuz. Eğer tabi zombi klasından sonra Raygun silah değilse biz dijital silah veriyor. Sonsuz mermisi mi var dostlarım? Hayır dostlarım. Ya sonsuz mermi de sınırlı dostlarım yani. Sınırlı. Tabi sonsuz mermi ama gene yani böyle istediğiniz kadar kullanamıyorsunuz. Bir zaten 5-6 dakika değil de yok ben çok abartıyorum. 30-40 saniye sonra bitiyor dostlarım. Sonra şimdi onun için de size göstereceğim. Yani bu videoda 150 kişi öldürebilir miyim sanmıyorum. Yani kurt kesmek gerekiyor. Anca 150 kişi öldürmem için. Yani kurt falan kesmem gerekiyor. Kurt da yani bu videoda 150 biraz zor gibi. Ve evet böyle gördüğünüz gibi bir Raygun'a başladık. Evet şöyle hatta bir tavşan keserek dostlarım size göstereyim. Bir saniye biraz kasıyor. Bakın mesela dostlarım şöyle. Bakın direkt uzaktan çatır çatır. Gördünüz mü dostlarım? Tertemiz. Evet. İşte dostlarım Raygun bu işe yarıyor. Yani otomatik olarak uzaktan dijital bir silah. Mermisi çok hızlı doluyor burada dostlarım. Benden söylemesi yani hızlı başarıyor ama hızlı doluyor. Bakın mesela şu an tavşana çıkardık. Bu klas oyun içinde çok işinize yarar. Yani mutlaka bu klası almanızı öneriyorum. Öneriyorum. Çünkü çok iyi bir klas. Yani oyunun en iyi klaslarından biri. Tabii bir cyborg kadar olmasa dostlarım onlar çok üst. Yani 600-700 elmas klaslar olduğu için bu en aparatif yani dostlarım. En ucuz ve en iyi klas bence dostlarım Raygun klası. Basın direkt dostlarım şey doldu zaten. Şimdi tavşan çıkardık. Şöyle dostlarım biraz kasılalım. Bir 10-20 dakika oynayacağım çünkü ben bu videoyu yemek saati çekiyorum. Gene sizin için kısa olmasın diyorsun biraz Raygun'la da oynamak isterim. Bu arada dostlarım Raygun alırsanız yani tüfek çıkarma gibi bir derdiniz olmaz çünkü Raygun acayip güçlü bir silah. Yani o kadar güçlü bir silah hatta size kurtların üzerinde değil. Gel bakayım kurt. Yani acayip güçlü bir silah dostlarım. Biraz kullandığınız gibi zaten bakın direkt ölüyor. Yani direkt ölüyor. Hatta şunun etlerinden de alalım.
Ya bugün ben tabii ben muhtemelen diğer videomda Raygun'ı ben ikinci seviye yapmış olurum çünkü bu Raygun'da ben bugün bayağı bir kasılacağım dostlarım. Yani hayvan gibi kasılacağım bugün bu Raygun silahıyla. Yani kasılacağım dedim. Adam öldüreceğim. Bir saniye, videoyu kesiyorum. Dostlarım, çok fena hapşırdım. Onun için bir videoyu kestim dedim. Tamam. Bu arada video niye kısa derseniz dostlarım, yemek saati ve bu bir deneme videosu. Yani dostlarım, en fazla ne kadar uzun olabilir ki? Yani en fazla 20 dakika sonra sıra. Uuu, iyi bir hafta çıkardık, güzel. Bu arada karşı bir sandığımız daha var. Bak şu Raygun hatta bir daha deneyelim. Gel bakayım buraya. Hatta gelmeden ölüyorsa bunları almayacağım, gerek yok. Zaten 3 tane et falan aldık. Yani çok güzel bir klas mı derseniz, yani dostlarım, güzel bir klas. Yani kullanılabilir bence direkt. Yani direkt kullanılabilir bir klas. Alınır mı? Alınır dostlarım. Değer mi de değer. Burada var mı? Yok. Tamam. Tabi bu tarz yerlere gidecek yere mızrak lazım dostlarım size. Ama mesela dostlarım, ilk gün ateşi fullerseniz çocukları da kurtarabilirsiniz. Kanka ben bunu aldım zaten, gerek yok bana. Hemen buradan çıkalım. Şimdi dostlarım, şöyle bir şey yapacağım aslında. Benim asıl amacım ateşi fullleyip dostlarım şey yapacağım. Adı nedir onun adı? Onun adı nedir? Çocukları kurtaracağım dostlarım. Şu an çocukları kurtarma yeri açık değil. Onun için gidip çocukları kurtaramıyorum maalesef. Şöyle hemen onları koyalım. Hiç ben şey de yapmadım bu arada. Ateşi de hiç geliştirmedim ki ben. Neyse, ilk gün dostlarım tüccardan şey alırız. Adı nedir onun? İyi çuval alırız. Onunla beraber haritayı gezeriz dostlarım. Ama bize kömür lazım yani şu an sadece etraftan kömür arayacağız. Lan. Oo, çocukların mekanı ilk seviyede açık oluyormuş ya. Bakın dostlarım, bunun üstüne çıkıyorsunuz. Raygun'la ikinci şöyle alıyorsunuz. Gelin bakayım gençler. Oğlum ben boşa mı vuruyorum? Evet, bu arada ben boşa vuruyorum. Bir saniye. Ben bunu nasıl vuracağım? Vuramıyorum ki. Uzaktan vurmak gerekiyor. Mesela üstten vurulmuyor. Anca uzaktan mı vurabiliyoruz? Evet. Aynen, uzaktan vurabiliyoruz. Gelin lan. Ve dostlarım bakın, bu toplu vuruyor gördüğünüz gibi. Sen de gel. İki tane yetiyor yani. Bunda bir tane baltayla var, kesersiniz. Yani iki tane işte yetiyor. Bekle kanka. Gel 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 gel. Gel buraya, gel gel gel. Oo, ikiniz mi? Abi ikiniz biraz zor olabilir ama. Oo, gelme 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 gelme. İkiniz çok zor. Ama tabii size gelen dostlarım tüfeği sen çıkarmanız gerekiyor ki. Yoksa bunlar sizi öldürürler. Oo, geldiler bu arada. Oradan şey de çıkardım. Kürk, onu da hemen alacağım. Nerede o kürk? Kürk çıkarmıştım ben sanki. Çıkarmamış mıyım? Aç burada. Hemen şu kürkü alıp dostlarım base'e yardıralım yoksa bunlar beni öldürecekler. Ateşimiz de sönecek. Şurada bir yerde kömür yok mu hiç? Hiç kömür yok mu ya? Oğlum hiç bir tane mi yok kömür? Neyse, şurada odunlar vardı dostlarım. Şu odunlardan alalım. Bari onlardan alalım.
Ya ateş dostlarım sönmesin çünkü ateş sönerse ateşin mekanı bir daha bulamayabiliriz. Yani videoda zaten göstermek istediğim şey buydu. Ama ben kılıfı daha iyi bir şey bekliyorum dostlarım. Çocuklar o kadar iyi kurtarılmıyor açıkçası. Ben daha iyi kurtarır diye düşünmüştüm ama yani o kadar da beklediğim şey gözü kaçmıyor. Yani dostlarım iki kurtu bir mermi yetiyor yani. Bir mermi diye kullanıyorsunuz. Ama iki kurt dostlarım şey yapıyorsunuz. İki kurt kesiyorsunuz. Heh, konuşabildim. Tavşan ayağım nerede benim birader? Dostlarım tavşan ayağım nerede? Oğlum ben tavşan ayağım ne yaptım? Sen şunu bir bırak. Benim tavşan ayağım nerede? Neyse bir saniye çıkarmasak da çıkarmışız bu arada gördüm. Yani çıkarız bir tane tavşan ayağı. Bakın çıkardık bile. Çok rahat dostlarım, yemek kasmanıza da yarıyor bir taraftan. Yani çok rahat bir şekilde yemek de kasabilirsiniz. Hemen bana bir tane çuval ver. Hadi hadi hadi. Al şunu. Video kaç dakika olmuş? 7 dakika. Yani bu videoda ikinci çocuğu kurtarabilir miyim? Yani sanmıyorum dostlarım. İkinci çocuğu kurtarmak birazcık zor gibi. Ben bu arada mekana gittim ama çocukları almadım. Dur dur dur, ben bir tane harita yapayım. Mekana gittik ama çocukları almadık dostlarım. Ben onu unuttum. Dur, çocukları almadık. Şunları hemen bir saniye koyalım. Yani bu silah dostlarım, bu klasın olayını biliyorum. Size kısaca söyleyeyim. Bu klasın olayı şu dostlarım. Tüfek yapmanıza falan gerek kalmıyor. Ama tabii tüfek geri yapmanız gerekiyor. Yani tüfek yerinize ya yapmanıza gerek kalmıyor diye bir şey yok. Sizin tüfek her türlü yapmanız gerekiyor. Çünkü dostlarım bununla ayıları kesersiniz yani. Ama bir yani 15 dakika sana sürer, bayağı uzun sürer. Mesela bu ikisini direkt keser. Mesela bu gitti. Bak bunu da keser direkt. Bakın bu da gitti direkt. Gördünüz yani hızlı hızlı. Bunları öldürüyor dostlarım. Bu kurtları yani iki mermi yetiyor direkt. Bir de elinizde tutmazsanız galiba aynen mermi yenilenmiyor. Hemen şu çocuğu da alalım. Benim bu arada ateş kömür bulmam gerekiyor. Ateş. Aa, konuşuyorum. Ateş bitiyor. Ben dostlarım bu arada videolarda hiç konuşamıyorum ya. Bazı kelimeleri zor okuyorum. Zor okuyorum ne? Bakın dostum ya her kelimeyi zor söylüyorum ya. Özür dilerim bu arada. Her kelimeyi yanlış söylüyorum. Umarım sizin için bir sıkıntı olmuyordur. Şey dostlarım. Ateşli kömür bulmak gerekiyor. Lan dur, çocuğu bıraktım. Çocuğu ver. Şimdi dostlarım bize kömür lazım ve kömür de yok. Çok güzel. Hiç mi kömür yok? Abi dalga mı geçiyorsun? Hiç mi kömür yok? Kömür yok hiç etrafta dostlarım. Gören var mı? Oğlum kömür yok işte. Ateş sönerse burada ateş geri de bulamayız. Biraz sıkıntı gibi. Oo, biraz evet. Bayağı bir sıkıntı gibi. Abi bir tane kömür bul bari ya. Hah. Kaç tane bulduk?
Abi hiç kömür yok ki etrafta. Bir tane kömür bulduk şu ana kadar. Başka kömür yok. Başka kömür yok mu? Cidden mi? Abi koca map'te başka kömür yok mu? Şuralarda falan yok mu dostlarım? Buralarda yok galiba. Şurada var mı? Şurada da yok. Tamam, yapacak bir şey yok. Base'e dönüp bunu atalım aramızdan ki ateşimiz birazcık daha dayansın. Şimdi çocuğu kurtardım yani başka ne yapabilirim bilmiyorum açıkçası. Seçim ben gösterdim yani silah bence alınabilir bir silah. Çok da güzel bir silah yani kullanılır mı? Kullanılır. Ama burada dostlarım siz asla hata yapmayın. Ben çok hata yapıyorum genelde bu şeylerde. Onun için ben bu Raygun'ı şu üçe bir alayım. Yanlışlıkla dostlarım mesela size alfa kurtlar sana kovalarken gider Raygun'la Raygun yerine başka bir şey seçerseniz dostlarım sizin için daha zor olur. Burada yemek de toplayayım birazcık hemen. Mesela bakın takır tukur. Hemen takır takır hemen öldürüyorsunuz dostlarım, yemeklerinizi alıyorsunuz. Şöyle şunu da alayım. Tamam. Şunu hemen bir koyalım, bunları bir yiyelim. Ben map'te hiç kömür görmedim bu arada. Kömür bulamadım daha doğrusu. Kömür yok. Koca map'te kömür yok dostlarım. Şu kömür bir bulsaydım diğer ateşe geçeceğim de. Heh, sonunda bir tane kömür buldum. Ver abi şu kömürü. Şu kömür herhalde bizi direkt dostlarım çıkarır diye düşünüyorum. Üçüncü haritaya da. Şöyle bir tane koydum. Tamam. Direkt bizi üçüncü haritaya götürdü. Şimdi dostlarım diğer çocukları kurtaramam çünkü abartı olur ve video zaten 10 dakika olmuş. Birazcık daha takılayım yavaşça artık videonun sonlarına doğru gel. Yani Raygun güzel bir silah. Böyle sıkıyor. Kaç mermide bir tane bitiyor ona da bir bakalım. Burada şurada bir demir sandık gördüm. Onu da hemen bir açalım. Mermi elimde tutmasam da doluyor. Ha doluyor, okey. Ben elimde tutmayınca dolmuyor sandım. Ama tabii dostlarım yani gene siz eğer speedrun falan yapıyorsanız ayılar için toplamanız gerekiyor. Tüfek mermisi veya tüfek. Tüfek toplayamazsınız. Yani tüfeğin mermisini toplayabilirsiniz. Ama tüfeği toplayamazsınız. Kaç mermi gidiyorsun ona bakacağım bir saniye şimdi. Kurt gel bakayım, kurtun üzerine deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bayağı gidiyor dostlar. En az 19-20 tane vuruyorsunuz yani. Az değil dostlarım. 2 kurt değerinde. Oo, bunları alırım burada. Bunlar ateşi çok iyi dostlarım. Dur, dur. Bir de dostlarım bunların üzerinde de deneyelim. Bakalım bunların üzerinde ne kadar etki yapıyor. Bir mermiyle keseriz herhalde. Oo, bu bana vuruyor. Dur, dur, biraz uzaklaşalım. Bir mermiyle rahat keseriz diye düşünüyorum. Aynen kestik rahat. Gördüğünüz gibi bir mermiyle kesersiniz yani. Diğer elemanı da kesebilir miyiz?
Biraz mermisinin dolması gerekiyor ama. Burada dostlar bunlar için tabii şey kullanmanız gerekiyor. Bak öldü mesela. Yetti mi? Son vuruş dostlarım siz mızrakla indirirsiniz direkt. Yani her türlü mızrak sen bulmanız gerekiyor ama. Yani mızrak bulduktan sonra dostlarım işiniz basit. Yani diyelim dostlarım yarısını veya bayağı indiriyor gerçi. İki kurtun dostlarım diyelim iki alfa kurtun yarısına bile indirseniz zaten iki defa mızrakla vursanız ölür. Yani direkt olarak sizin için daha basit olur. Zorlanmazsınız da. Şuradaki odunları da alayım bu arada. Şeyi atalım direkt. Makineye atarım. Hem şeyi de doldurmuş olur. Şunları da alalım. Sen de gel kanka. Yani kultistleri tamam biraz yavaş kesiyor. Yani nasıl desem yani. Tabii dostlarım kurtları nasıl desem yani. Kurtları diyelim dostlarım 5-6 vuruşta indiriyorsa kultistler için bir full bir de bir fullün yarısı gerekiyor. Aynen bir full bir de bir fullün yarısı. Yani 1,5 güç salan lazım. Tabii dostlarım bir tüfekle iki vuruşta ne oluyor? Abi yeter bu arada. Her açtığımda da iyi balta çıkmasın. Ya tabii tüfekle dostları vurduğunuzda iki mermiyle indirir yani. Burada demir sandık buldum ha. Buradan dostlarım tüfek de bulabiliriz. Şöyle. Aynen tüfek bulduk ama tabii istediğim tüfek bu değildi. İstediğim tüfek bu değildi olsa burada dışarıdan sesler gelebilir. Gene benimkiler bağırmaya başladılar. Yani çok iyi bir loot yapamasam da tamam güzel. Teyzem. Gerçi artık şey de yapabilirim. İkinci yatağı da yapabilirim. Yani direkt ikinci yatağı yapabilirim dostlarım. Şöyle atalım. At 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 at. Biz bayağı yakıt bulduk bu arada. Baksanıza şuna. Kaç dakika olmuş? 14 dakika. Oo, bayağı olmuş. Direkt 4. seviye çıkarabilir bu arada. Evet çıkardı. Güzel. Şu an diğer çocukların mekanı açılmadı diye düşünüyorum. Gene isterseniz hemen sizin için bakalım. Eğer açıldıysa diğer çocukları kurtarmak üzerinde de deneyeceğim. Belki bu videoda diğer çocukları da kurtarırız ama biraz zor yani. Bir tık zor dostlarım. Diğer çocukları kurtarmamız bir tık zor. Ama tabii dostlarım bakın tüfekle iki vuruşta indiriyorsunuz. Ama bu da dostlarım mermi israfı yapıyor yani. Mermi israfından şey yapmış oluyorsunuz, kurtulmuş oluyorsunuz. Pardon mermi israfı yapmıyor. Mermi israfından sizi kurtarıyor. Yani diyelim tüfeğinize 12 mermi buluruz. O da kultistlerde kullanırsınız. Yani mesela diyelim onları dostlarım kurtları kullanacağınızda onları kultistleri kullanırsınız. Kurtlarda da Raygun'ı kullanırsınız. Şimdi Direkt dostlarım çocukları aramaya çıkacağım. Bakalım çocuklar var mı? Muhtemelen map'te yoktur diye düşünüyorum. Yani var olacağını pek sanmıyorum. Çünkü şu an dostlarım şey. Adı nedir oğlum? 4. seviyeyiz. Benim bildiğim alfa kurtlar 5. seviyede açılıyor. Onların çocukları kurtarma mekanı. Hemen şöyle ben bir bakayım ama bulabileceğimizi sanmıyorum. Zaten haritanın sonuna geldik. Oo yok, gelmemişiz. Bir saniye bulabiliriz bu arada. Biz bayağı gittik. Bulabilme şansımız var mı? Var. Bak şu an alfa kurtlar mekanına da geldik. Şöyle ben buradan bandajlarımızı falan da alalım. Keki de yiyelim. Şuradan hemen bandajlarımızı toplayalım. Ne oluyor bu gece? Aha bu gece dostlarım kultistler de geliyor ama kultistler üzerinde de bu silah gene kullanırız. Sonra yavaştan videoyu bitiririz artık dostlarım. Hatta başka yapabileceğim bir şey de kalmadı. Ne oldu bu arada orada? Uuu. Çok sıkıntılı bir yere koymuşlar. Dur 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 dur. Bir alfa kurtun üzerinde deneyelim mi? Alfa kurt bayağı düştü bu arada. Şu an ben tekte öldürürüm alfa kurtu. Aynen bakın tekte öldürüyor. Bu gitti. Gel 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 gel. Oo dur dur dur. Arkadan destek geldi. Hayır. Oo bu da. Kaç. Kaç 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 kaç. İkinci kurtlar mekanı varmış. Dur dur buradan geçelim. Oo hepsi geliyor ama hepsi geliyor. Hepsini kesebilir miyim? Hepsini kesebilir miyim? Emin değilim. Hepsini kesebilir miyim? Yo yo hepsini kesemem. Yürüyün gidin lan. Hemen size için bayağı bir mermi harcayacağım. Bakın mesela bayağı şu an hepsinin canını azalttım. Bayağı bir can azalttım. Dur koşabilirsem. Koş. Bu sizi yavaşlatıyordu bu arada mermi bittiğinde. Onu da unutmayın ya, ona göre koşun. Ve elinizden geldiğince dostlarım mermileri bitirmemeye çalışın. Çünkü dediğim gibi mermileri bitirirseniz şey sıkıntı oluyor biraz. Koşmanızı sizin yavaşlatıyor. Oo. Abi yeter artık, kaç kurt kesti bu arada dostlarım. Silah bayağı iyi. Vuracak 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 vuracak. Vurma vurma vurma. Allah vurdu vurdu vurdu. Bir tane vurdu. Tamam sıkıntı yok. Bir tane daha vurdu. Bak gitti. Ama anahtar çıkmadı bu arada. Ben 4 tane bile kurt kestim. Bayağı kestim ben bu arada. Bayağı bir kurt kestik. Bari dostlarım ikinci çocukları da kurtarıp videoyu da öyle bitirelim. Sizin için ben kısa bir video da çekmedim. Çok uzun da olmadı, çok kısa da olmadı. Bence gayet iyi bir şey oldu. Tabii çocukları kurtardığımız için 6. günden direkt şey oldu yani dostlarım. Biraz sıkıntı oldu. Yani direkt hemen şey oldu. Yağmur yağmaya başladı. Yanımız az. Alfa kurtları mekanı zaten biliyoruz nerede olduğunu. Onun için çok da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani şunları da atalım. %35'e kadar çıkarsa bile bizim için yeter. Hatta ölsek bile olsam yani şu an size ne yaşadığımı az, az çok da olsa gösterdim. Hemen hatta ama ben sizin için dostlarım çocukların mekanına gideyim. Zaten en fazla bir kurt veya iki kurt kalmıştır. Zaten 4 kurt kestik biz.
Bu arada dostlarım bu silah çok iyiymiş. Şu konuda iyi. Mesela tüfek tek vuruyor dostlarım. Ama bu silah çoklu vuruyor. Yani çoklu vurduğu için de çok işe yarıyor. Benden söylemesi alın mutlaka. Yani en ucuz silah klası denilebilir. Var mı bundan daha ucuz silah klası? Yok bu arada. Harbi bu arada dostlarım en ucuz silah klası bu. Şu an en alabileceğiniz ucuz klas bu dostlarım. Abi sal beni artık ya. Vallahi sal beni. Kurt gelmez değil mi? Abi beni sal. Birader beni salın. O git. Oyunda kasıyor. Umarım ölmem bu arada. Umarım ölmem. Abi şu an çocukların mekanı öyle ama çocukların mekanı nerede bu arada? Ben de bunu ama şunu da bir kullanayım. Abi çok bir isteğim yok. Sadece çocukların mekanı istiyorum. Buralarda bir şey var mı? Yok. Tamam. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Abi git. Bunu mızrakla keseceğim mecbur. Şimdi kaç tane kalmış? Bir iki tane en fazla. Kaç tane kalmış? Aynen bak bir tane kalmış. Gel bakayım sen de. Abi yeter. Abi bir kurt gelmiyor dostlarım. Böyle öldürmesi çok zor ki. Ölmüş olabiliriz şu an. Aha indirdim lan. Bakın sizin için dostlarım diğer çocukları da kurtardık. Ama ışıktan ölme şansımız var şu an. Benden söylemesi. Yani dostlarım silahla rahat kesiyor. Tabi etrafınıza başka kurtlar gelmezse ayıları da kesersiniz. Ama bizim etrafımıza dostlarım başka alfa kurtlar da geldiği için yani çok fazla mermi harcıyorsunuz. Ama tabi bir de mermi bittiğinden sonra şöyle bir sıkıntı var. Yavaşlıyorsunuz ve bu bayağı büyük bir sıkıntı. Onun için sizin ne olmaz olsa siz mızrak bulun. Yani bana güvenip de sonra şey demeyin. Abi ben öldüm niye mızrak bul demedi falan demeyince bak şimdiden söylüyorum mızrak alın dostlarım. Çünkü mızrak almazsanız yani çok büyük sıkıntıya girersiniz. Ne oluyor? Ne oluyor? Evet, sabah oldu. Az kalsın burada kurt vuruyordu ve ölüyorduk. Şimdi hem şu fanatikleri de kesip artık videomuzu yavaştan bitirelim. Hatta yavaştan değil direkt bitirelim artık videoyu. Çünkü bayağı uzun sürdü yani video dostlarım. Artık videoyu yavaştan bitirelim. Ya yavaştan bitirelim diyorum hala ya. Videoyu bitirelim. Al şunu, hatta tüfek de alalım dostlarım direkt ya. Tüfekle keseyim. Bir tane tüfek de buldum hadi. Çünkü dostlarım zaten ya tüfekle ya da bir mızrakla bir defa vurmanız gerekiyor ki. Bakın bir de toplu olsun. Bakın toplu. Tekli biraz zor kesersiniz ama toplu gelirse rahat kesersiniz. Bakın. Son dostlarım vuruşta bakın bir vurdum hasar bile veremediler. Yani umarım videoyu beğenmişsiniz dostlar. Videomuz da bu kadar olsun. Bu arada ben de ayı kürkü istiyorum. Ben sana ayı kürkünü nereden bulayım? Oha burada ben buraya 41 tane odun mu yapmışım? Ben bunu da yapayım. Bunu da yapayım. Bunu da yapayım direkt. Hep bunu da yapalım.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gayet açıklayıcı bir şekilde göstermeye çalıştım. Tekrardan söylediğim gibi bu, gerçi bunu söylemedim ama bu tarz videoların daha fazlası için de kanalıma 10 like atarsanız bu serinin devamı gelecektir. Bol bol abone olun. 500 abone olmaya çalışıyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atıp abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkça kalın.